Merhabalar efendim. Tekrar uzun bir aradan sonra <laughs> benim sadece sesimin olduğu bir konsepte hoş geldiniz. Ankara'dayken ilahiyat okuyorken hat videosu türü bir serim vardı. Şimdi de böyle yaprak defteri yaptım. Onu doldurarak bu sanat yapıye oynatma listesini devam ettirmeyi planlıyorum. Çünkü aksi takdirde, bu arada bant seslerini duyacaksınız mecburen. Aksi takdirde yani <laughs> video çekmem pek mümkün değildi yoğunluktan dolayı. Şimdi benim daha önceden hazırladığım ve yığdığım yaprakları yapıştırmamı izleyerek bir yandan da boş yapmama şahit olacaksınız. O zaman nasıl başlasak? Öncelikle geçen şeye tekrar baktım. Bu başladığım yerdeyim videosuna tekrar baktım. Ve şeyi fark ettim, yani kesinlikle aslında başladığım yerde falan değilmişim. Çünkü yani benim beklediğimin aksine hemen hemen herkes bizim bölümdeki bu benim ya zaten biliyoruz daha önceden bu dersleri aldık diyerek bildiğim şeyleri kendileri de bilerek gelmişler. U T D'nin aksine bayağı donanımlı bir öğrenci kadrosu vardı ve aslında biraz da böyle şey gibiydi, hayal ama gerçek oldu falan gibi bir durumdu. Çünkü normalde yani nasıl söylesem bazı soyut konulara bu kadar aşina arkadaşların olacağını ummuyordum. Doktorada da olsa. Çünkü bazı konular ancak konu hakkında özellikle seçmeli ders falan alırsan bilebileceğin konular. Ama arkadaşlarım biliyorlardı yani. O yüzden şanslıyım. E tabi bunun bir götürüsü olarak da her şey daha zor burada. Ödevler de daha yoğun. O yüzden uzun bir süre ortada yoktum. Çünkü her şeyi ucu ucuna kotarmaya çalışıyorum yani. Hele perşembe günleri benim için tövbe estağfurullah ama ölüm günü gibi bir şey oluyordu. Çünkü ödevlerimiz cebir ve analizler hep perşembe gününe ve haftada bir ödev veriliyor. Gerçi analiz bazen iki haftada bir falan oluyor ama cebir şaşmaz yani. O haftanın ım, asıl challenge'ı cebir ödevini vaktinde teslim edebilmektir zaten. Diğer her ödev bir şekilde yapılır ama cebir <laughs> yani Allah yardımcımız olsun. İnşallah bant sesi çok yüksek gelmiyordur. Çünkü tek tek her bant sesini kırpmak zor olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu köşeye bu yıldızı mı koysam? Bu arada siz ha, görüyorsunuz defteri değil mi? Bunları da okulda yürüyüş yaparken topladım.
Bazen derse giderken alıyorum bir tane, çantaya fırlatıyorum ve bazıları paramparça oluyor. Bazen de özellikle yürüyüş yaparken topluyorum, biriktiriyorum falan. Çünkü yürüyüş yapmazsam bazen mental olarak beni çok zorluyor o hafta. Hafta sonu olan yürüyüşlerden bahsediyorum. Bir ara şeydi, ödevlerin um, yoğunluğuna daha yeni alışıyor olduğum hafta yürüyüşe çıkmamıştım. Birkaç, um, birkaç hafta üst üste hafta sonu yürüyüşe çıkmadan geçirmiştim. Ve o hafta sonları benim için gerçekten um, bir psikolojik harp gibiydi. Çünkü zaten yalnız yaşıyorum. Hani bir tek dönemde arkadaşlarla sohbet edebilme şansım oluyor. Yani dönemde demişim, hafta içinde. Bunu buraya yapıştırabilirim bence. Onun dışında bizimkileri aramaktan, görüntülü sohbet etmekten başka ve çok nadiren Dallas'taki arkadaşımı aramak dışında, ki o da şu anda doktorasının ikinci senesinde. Çok yoğunuz hepimiz yani. O yüzden çok sık konuşamıyoruz. Bu iletişimsizlikte bir de sürekli evdesin, delirecek gibi oluyor insan. O yüzden hafta sonları yürüyüşe çıkıyorum. Şansım var ki benim yaşadığım yer okula yakın ve okulda da çok güzel doğal bir ortam var. Yani böyle nehir akıyor, sincaplar fındık mıdır, meşe palamudu mudur bir şeyler yiyor falan. Bayağı rahatlatıcı bir ortam var. Geçen seminer adı altında Michigan Ann Arbor Üniversitesi'ne gittik ve iyi ki beni reddetmişler dedim. Bayağı şehrin içindeki bir okuldu ve insan şey oluyor yani. Abi ben zaten İstanbul'dan geldim. <laughs> Niye böyle bir şey? O yüzden mutluyum yani beni reddettikleri için. Bunu diyeceğim, gerçi bunu diyeceğim aklıma gelirdi ya. Yani Michigan Ann Arbor güzel bir üniversite, kabul ediyorum. Ama okulun sıralaması da her şey değil yani. Ben doğal ortam seven bir insan olarak şehrin ortasında bir üniversite okumadığım için iyi hissediyorum kendimi. Hatta Ankara İlahiyat'a yeni başladığım zaman arkadaşlarla böyle hmm, ne denir ya? Okulun bize verdiği karta para yüklemeye giderken şey demiştim. Ne kadar şehrin dibinde bir okul falan demiştim. Böyle şaşırmıştım. Onlar da bu iyi bir şey değil mi demişlerdi. Ben de <laughs> morallerini bozmamak için tabii de ben alışmamışım falan yapmıştım. Geçiştirmiştim. Ama bence şehrin içindeki bir okul hiç de iyi bir fikir değil. Üniversite ise eğer. Yani şöyle, şehrin içinde olmayı şu anlamda kullanıyorum. İşte mekanın bir ucu üniversitenin kampüsü ama bir yandan da kampüsün içinde bir sokak öteye gittiğinde artık kampüste değilsin falan gibi o okullar oluyor ya.
Alınmaca gücenmece olmasın. Yok, şimdi okulun adını verirsem Ankara İlahiyat değil başka bir okuldu. Adını verirsem eğer çok ciddi alınmaca gücenmece olur. Söylemiyorum. Şunun köşesi koptu ya. Kopmasaydı keşke. Şöyle tutturabilir miyim acaba? Tabii size sadece elim görünüyor. Bu pek hoş bir şey değil ama. Şuradan makas da alayım. Kamerayı daha fazla şey yapamadım. Zoom out, yani uzaklaştırma şeysi videoda daha fazla yoktu. Fotoğrafta vardı sadece. O yüzden bu görüntü kalitesiyle idare edeceğiz. Çünkü telefon yükseltgecim yok burada. İstanbul'da kaldı. Telefonu yükseltmek için şu anda sırasıyla Hatcher'ın <laughs> Cebirsel Topoloji kitabını, Avesta'yı ve e, bulutlu ışıklandırma şeyini ve tuvalet kağıdı kullanıyorum. Bayağı evde kendi imkanlarımızla kamera yükseltgeci yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu koşullarla idare edeceğiz. Yani ben de hayatta sürekli ödev, ders öyle olmasın diye kendi çapımda böyle minik hobiler geliştirmeye başladım. Yaprak defteri yapmak gibi. Görüyorsunuz şu anda zaten ne olduğunu. Bu defteri Teksas'ta almıştım. Şimdi burada kullanıyorum. Yani burada yaprak defterine çevirdim. Şunu da şöyle köşeye. Bunun ucu kırılmış bakın. Şöyle koyayım da şekil olsun. Hmm, başka ne diyordum? Ya Michigan Ann Arbor şeydi yani. Karşıdan karşıya geçiyorsun şehir. Bir daha karşıdan karşıya geçiyorsun okul. Işıklardan karşıya geçiyorsun bu kıyafet satan mağazaların önünden. Bir anda şey çıkıyor. Michigan Ann Arbor işte Central Campus yazısı çıkıyor falan. Ne ayaksınız ya dedim. Öyle bir anımız da var yani. Ama benim şansıma burada yürüyecek yer de var ve bu sayede yerden yaprak toplayıp şu yaprağa bakın. Kocaman. Ve hepsi de sığmadı yani bir kısmı, kalan kısmı da şurada. Ve şurasından kesmek zorunda kaldım. Şey olacaktı yoksa şurayı kaplayacaktı böyle. Bunların hepsini demeyeyim ama bunu mesela şunları okuldan buldum. İçlerinde bir tane de şey var. Dallas'tan şu sararmış olanlar beyaz çiçekler de aslında çok güzel çiçeklerden de. Ama tabii <laughs> aradan aylar geçti ve ben de onları kaplamamıştım. O yüzden o şekilde buraya yapıştırabildim bu haliyle. Dallas'tan geldi o çiçek.
Bu arada <laughs> Dallas aşırı sıcaktı. Burası da buz gibi. Ama şikayetçi değilim. Çünkü ben yani şu ana kadar soğuk havadan memnunum. Hatta kar yağdı. Üşenmezsem editlerken belki karlı fotoğraflardan koyabilirim. Bizimkilere fotoğraf atarken arada yani <laughs> WhatsApp'tan bizimkilerle konuşurken fotoğrafını çekmiş bulundum. Normalde fotoğraf çekmeyi sevmem. Aman amma goy goy yaptım ya. Ne yapayım, ciddi ciddi konuşacak şeyim olmuyor. Gerçi daha önce de hiç hazırlıklı konuşmuyordum. Ama bu aralar ekstra hazırlıksızım yani. Bunu da şuraya yapıştırabilirim. Veya arka kapakta boş yer varsa böyle buraya da yapıştırabilirim. Şuraya yapıştırayım. Bu büyük yaprakları yapıştırdığım için bir yerden sonra şey oldu. Defter düzgün kapanmamaya başladı. O işi nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Aslında şey yapmayı düşündüm. Bu P V C makinalarından alıp kaplamayı düşündüm. Yani defter tutmak yerine yaprakları tek tek P V C ile kaplayıp dosyaya çevirmeyi düşündüm. Bu da böyle bir çılgın proje, bakalım yapabilecek miyim? İlerleyen zamanlarda hep beraber göreceğiz. Ama şu anda bütün çılgın projelerimin önünde qualifying exam var. Bana biraz saçma geliyordu şu anlamda. Hepimizin az çok bir temeli var. Kesinlikle qualifying exam'e girmeyelim gibi bir mesaj vermeye çalışmıyorum. Şunu söylemeye çalışıyorum. Kafamızda da bir ım, taslak oluşarak gelmişiz. Her şey qualifying exam'den ibaret olmasaydı ve şimdi de reading course falan alma şansımız olsaydı. Reading course dediğim bir hocanın eşliğinde bir konu hakkında derinlemesine okuma yapıyorsunuz. Ve belki de ileride o sizin araştırma konunuza dönüşüyor. Şu yaprağa bak, çok güzel değil mi? Yani bakın. Şöyle çapraz koysam sığar herhalde. İleriki sayfaya. Veya onun da ilerisindeki sayfa. Şu ucundaki sapımı koparmam gerekecek. Ama onun dışında sığıyor. Şöyle mi yapsam yoksa? Böyle yapabilirim. Hani ben o kafalardaydım. Artık biraz daha yeterlik sınavının ötesinde şeylerle de ilgilenebilsek kafasındaydım. Biraz da tabii benim daha önceden doktoranın ilk senesini bitirmiş olarak <laughs> buraya gelmiş olmamın da etkisi var yani.
Ama burada herkes ve her şey doktora yeterlik sınavını geçmeye dayalı şu anda. O yüzden biraz tuhaf bir psikoloji içindeyim. Eve böyle soru çözümünden, soru çözümü dediğimde işte oturuyorsun, öğrencilerin sana soru sormasını bekliyorsun bir saat, daha doğrusu yetmiş dakika. Ve bundan dörder tane her hafta yapman gerekiyor. Ve yoğun bir şekilde soru sorulabiliyor bazı yerlerde, bazı saatlerde. Özellikle perşembe günü, çünkü quizleri var perşembe günleri. O yüzden hani o yoğun tempodan çıkıyorum, eve geliyorum. Tam dinleniyorum. Sonra diyorum ki ulan yine gece oldu ve ben doktora yeterliğe çalışmadım. Kendimi bir güzel suçlu hissediyorum. O açıdan garip bir psikolojideyim. Bakalım ne olacak sonumuz. İnşallah bir şekilde geçerim hepsini de normal bir hayata kavuşurum tekrar yani. Aslında bir açıdan buradaki sistem Dallas'tan iyi. Şu ucunu koparacağım. Çünkü koparmak yerine şöyle kıvırsam mı? Koparacağım ya. Hatta makasla keseyim. Bir açıdan daha iyi çünkü Dallas'ta yine altı dersten doktora yeterliğe giriyorsunuz ama hepsini yazın oluyorsunuz. Haliyle kışın aldığınız dersleri hatırlamadan, yani hepsini yazın ki üç ay boşlukta çalışarak falan girmek zorunda kalıyorsunuz. Burada dönem bittikten bir ay sonra sanırım şey, kışınki, yazınki de hemen dönem biter bitmez. O yüzden unutma ihtimaliniz daha düşük. Üçer üçer giriyorsunuz yani altısı bir arada olmak yerine. O açıdan daha iyi. Ama bir yandan da bu şey anlamına geliyor. Her dönemin sonunda doktora yeterlik sınavı kaygısı <laughs> yaşayacağınız anlamına geliyor. Öyle yani iki tarafı, yani ikisini bir arada olamıyorsunuz. Hem rahat hem unutmamış olamıyorsunuz. Ya rahatlığınızdan <laughs> ya unutma ya hatırlama becerinizden feragat etmeniz gerekiyor. O yüzden garip bir durumdayım. Bu arada şu an gerçekten boş konuşuyorum. Ama keşke hat videolarım daha fazla izlenseydi. Şu anlamda o zamanlar nasıl ifade edebilirim bunu ya? Bence eğlenceli bir goy goy yapıyordum ben hat videolarında özetle. Çok açıklayamayacağım. Bugünlük bu kadar olsa on beş dakika konuşmuşum. Gerçi başka yapraklar da var. O zaman buradan itibaren ikinci bir video gibi düşüneyim ben.